Bir koltuğa iki karpuz sığmaz derler. Duymuşsunuzdur. Ama bir de istisnalar kaideyi bozmaz derler. Bugün öyle bir durumla karşı karşıyayız. Evet. Ne iki karpuz, üç karpuz, dört karpuz, beş, on, yirmi, otuz, elli karpuz taşıyanlar var dünyada. İşte onlardan bir tanesi bugünkü konuğumuz. Sayın Barbara Teraoka. Ben kısaca kendisine Barbara diyeceğim. Bir e, Japon baba ve Macar anneden doğma. Şimdi tanıtmaya çalışacağım yani yirmi otuz karpuz derken. Yazar mı desem, bu kitapların tümünü Barbara yazmış. E, thirty-six book already, I think.
thirty-six, yes.
otuz altı kitaba imza atmış. Japonya'da çıkan bütün dergilerde yazıyor. In every magazine you, you wrote, I think so.
Yes. <laughs> And newspaper and television.
So millions and millions and millions, bütün gazetelere yazıyor. Ünlü rock şarkıcılarından Japon ordusuna kadar üniformalar da yaratıyor, çiziyor. Bunu bizim röportaj mikrofonu zannetmeyin. Bu mikrofon, evet maalesef sigara içen şarkıcılar için yaratılmış özel bir mikrofon. Bunu da çizmiş, yaratmış. Bunlar enteresan, birkaçını göstermeden edemeyeceğim. Bildiğimiz terliğe benziyor. You call them pabuç, değil mi?
Yeah, papuch, yes, but uh, you can clean just walking, and for children is good, you know.
Evet, bunlar papuç diyor Barbara.
You put on the children, and if they walk, your house will be clean by they finish.
Evet.
This is the,
Anlatıyor, bunun en büyük özelliği evde yürürken bir taraftan evi temizliyorsunuz. Aynı zamanda süpürge terlik. Yani saymakla bitmez e, bir takım yarattığı şeyler var Barbara'nın. Şimdi şöyle bir genel rica edelim Barbara'dan bize kendisi anlatsın. You're a writer or you're a designer or you're what?
Barbara, sana kısaca yazar demek haksızlık olur. Sen kendini bize bir tanıtır mısın?
well, actually, you see, my specialty is about um, uh, Chinese medicine and curing, dieting.
Ben ihtisasımı Çin tıbbı, diyet ve rejim metotları üzerine yaptım. Ancak e, kadın ve ev işleri konularında da pratik bilgiler içeren kitaplar yazıyor, konferanslar veriyorum.
Mainly this book, you know, it has all advices for the home, you know, uh, household advices and beautifying advices and all the problems for women, you know, like uh, how to clean the house easier, how to cook, and how to uh, get rid of spots and wrinkles, you know.
Mesela sağlıklı yemek pişirmek, e, faydalı otlardan yararlanma, güzellik öğütleri veya hiç para harcamadan makyaj ve kozmetik masraflarını sıfıra indirmek gibi.
I give all funny ideas and also on fashion.
Some kind of tips or?
Bilirsiniz, ev dekorasyonu için enteresan bilgiler edinmek, yaşamı mutlu kılan ufak tefek ipuçları öğrenmek hanımları sevindirir.
Well, you know, simple hints. And the housewives are very happy, you know, because they don't have to spend a lot of money for maquillage and for all, you know, cosmetics, because, and
Yeah.
Öğütlerime gelince bütün hanımlara önerim günde iki litre su içmeleri.
my dieting is to drink two liters of water, but very slowly.
Ama yavaş yavaş, azar azar içmeleri.
That's the best cosmetic to, to take your wrinkles out, water.
Biz hanımların en büyük derdi kırışıklıklardan kurtulmanın yolu sudur.
And how to keep yourself healthy in all these polluted.
Ayrıca su çevre kirliliğine karşı da birebir.
Japonya'da çevre kirliliği var mı?
Oh yeah, this herb uh, can treat many illnesses, you know, it's Chinese actually.
Var tabii ki, ancak bizler e, eski Çin inançlarına göre her şeyin çaresinin doğada olduğuna inanırız.
It's uh, Chinese people use that too. And, and I'm trying to learn now a little Turkish because
Aslında Türkçe öğrenip hanımlarınıza konferans vermek isterdim.
Ben de Japonca şarkı söylemek isterdim doğrusu.
Yeah, I learned some Japanese a little bit easier.
Aa, müzik her yerde müziktir.
I'm sure that the Japanese audience would love your, especially I like the lemon, what is that?
Japonlar sizi böyle de dinler.
Nane limon. Yeah.
Yeah, and the dolma, uh, the, the patijan thing.
Pardon. Thank you.
That's, yeah.
Arigatou gozaimasu.
Thank you very much, sir.
Thank you. Thank you.
Thank you.